Parkında bu araç. Bakalım şu tıp fakültesinden gidecek. Tıp fakültesi caddesine doğru gidecek. Şimdi tekrar isteği gönderdim. Bakalım şimdi işleniyor. Aracın ilerlediğini görmemiz gerekiyor. Birinci hareketi, ikinci hareketi gidiyor şu anda. Şuraya gitti. Artık aşağı dönmesi lazım. Evet, şöyle verdiğimiz şekilde gidiyor. Evet. Buraya geldi ve sonuna gelecek şimdi. Burada artık bitti. Yani zaten sonunda da success döndü. Aslında bir simülasyon yapmış olduk. Araç ilerledikçe bize koordinatları gönderdi. Biz de soketle dinleyip işte Leaflet JavaScript kütüphanesini kullanarak haritada göstermiş olduk.